Roman şarkıcılar arasında akla gelen ilk isimlerden Balık Ayhan elli sekiz yaşında hayatını kaybetti. Şarkıcı bugün toprağa verildi. Eşi ve kızı gözyaşlarıyla Balık Ayhan'ı son yolculuğuna uğurladı.
doksanların unutulmaz ritim ustası, romanların eğlenceli ve yetenekli Balık Ayhan'ı Ayhan Küçükboyacı elli sekiz yaşında hayatını kaybetti. Ayhan Küçükboyacı, namı diğer Balık Ayhan, on iki Nisan'da nefes darlığı şikayetiyle hastaneye kaldırılmıştı. Yoğun bakımda tedavisi devam ederken geçtiğimiz günlerde kızı Şans sosyal medya hesabından acil kan çağrısında bulunmuştu. Balık Ayhan bu sabahsa yaşam mücadelesini kaybetti. Ayhan Küçükboyacı için ikindi vakti Kasımpaşa Büyük Camii'de cenaze töreni düzenlendi. Taziyeleri kabul eden eşi ve kızı gözyaşlarına boğuldu, acıyla feryat ettiler.
Yalvarırım. Ah, sen işe gidiyordun, ben nefes. Kimse gibi madara yapmadım.
Sanatçı kılınan cenaze namazının ardından Feriköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ayhan Küçükboyacı bin dokuz yüz altmış yedi yılında İstanbul Hacı Hüsrev'de dünyaya geldi. Teneke kutularına vurarak tanıştı içindeki müzisyenle ilk gerçek darbukasına altı yaşında sahip oldu. Küçükken annesinin kucağından sürekli sıyrılarak kaçtığı için mahalle sakinleri ona balık gibi kaçıyor diyerek Balık Ayhan lakabını taktı. Mahalle düğünlerinde başladığı müzik hayatında yolu Beyoğlu'na düştü. bin dokuz yüz doksan iki yılında Yaşayan Ruhlar adlı albümü çıkardı. Ardından İstanbul İmparatorları ve Babı İstanbul albümleri geldi. Kurduğu grubuyla birlikte Hicaz Şarkılar albümünü kayda aldı.
Kara diken gibi girdin aramıza. Madem kızın kıymetli, madem kızanın kıymetli.
Müziğe olan tutkusu onu sadece bir darbukacı yapmadı. Aynı zamanda sahne enerjisi, esprili diliyle geniş bir hayran kitlesine ulaştırdı. Son olarak iki bin yirmi üç yılında Biz Romanız çalışmasını yayınlamıştı.